Merhaba arkadaşlar, ben Teknonly nokta org admini Kaan. Bugün sizlere dersler kısmımızda WordPress menü ekleme dersini vereceğim. İlk önce menüler kısmına giriyoruz. <clears throat> Daha sonra buradaki menü ekle kısmı var. Buraya menü ekle kısmına tıklıyoruz. Daha sonra burada ben deneme olarak yeni bir menü açacağım. Deneme yazıyoruz. Daha sonra menü oluştur diyoruz. <clears throat> Menü oluşuyor burada. Benim daha önceden oluşturduğum iki tane menü var. Alt menü ve Teknonly menüsü. Alt menü dediğimiz kısım e, bu sitemizde şurayı ait yer. Üst menü yani Teknonly nokta e, menüsü ise hakkımda, site kurallarımız gibi yerleri içeren yeri. E, ben daha sonra e, deneme, daha doğrusu e, Teknonly menüsünü e, kategori eklemek istiyorum. Buradan yazılar kısmından kategoriye tıklıyoruz. Daha sonra buraya ekleyeceğimiz bir kategorinin ismini yazıyoruz. Mesela deneme. Yeni kategori ekle diyoruz. Gördüğünüz gibi en üstte geldi. Sonra tekrar e, görünümden menüler kısmına geliyoruz. Ve Teknonly kısmına geliyoruz. Buradan kategori oluşturduysak kategori kısmında deneme bölümüne bakıyoruz. Gördüğünüz gibi e, tik işaretini koyuyoruz ve menüye ekle diyoruz. Ama eğer sayfa olarak oluşturduysanız sayfalarda bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi deneme kısmı menümüze eklendi. Buradan e, deneme menüsünün diğerlerinden daha mı önce daha mı sonra geleceğini size ayarlayabilirsiniz. Ben deneme menümüzü site kurallarımızda e, daha sonra gelmesini istiyorum. Yani şuradaki kısımda olacak. Şurada iletişim ve site kurallarımız arasında olacak. Ayarladıktan sonra şöyle oynatabiliyoruz. Eğer e, size bir uyarı, site kurallarımızın altına eklersek alt kategori olarak eklenir. Lütfen buna dikkat edin. Biz direkt e, aynı hizadakine e, koyuyoruz. Daha sonra menü kaydet kısmına basıyoruz. Menüsü güncelleştirildi diyor. Daha sonra sitemize gelip sitemizi yeniliyoruz. Gördüğünüz gibi deneme kısmı e, eklendi. Diğer e, derslerimizde ise e, sayfaları, kategorileri düzenlemeyi öğreneceğiz. Şimdilik bu kadar. İyi akşamlar.